Bugünkü videomuzda sizlerle Osmanlı Devleti'nin en ilginç savaşına, Şebeş Muharebesi'ne değineceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Osmanlı Devleti 18. yüzyılda kaybettiği toprakları geri kazanmak ve elindeki toprakları korumak için olağanüstü bir çaba göstermişti. Avusturya'ya karşı zaman zaman da olsa başarılar elde etmiş, eski kudretli zamanlardaki zaferleri andıran savaşlar kazanmıştı. Bunlardan biri de Şebeş Savaşı'ydı. 1788 yılı Eylül ayında gerçekleşen savaş, yalnızca Osmanlı ve Avusturya tarihinin değil, dünya tarihinin de en ilginç savaşlarından birisi olarak kayıtlara geçmiştir. Zira Osmanlı ordusu Avusturya kuvvetleriyle hiç karşılaşmadan ve tek bir zayiat vermeden tarihinin en kolay zaferlerinden birini kazanmıştır. Tarihler 1788'i gösterdiğinde Osmanlı-Avusturya Savaşı bütün şiddetiyle sürmekteydi. Osmanlı Devleti'nin tahtında Sultan 1. Abdülhamit Han oturuyor. Padişah Sadrazam Koca Yusuf Paşa'ya harekete geçmesi için emir verdi. Serdar-ı Ekrem Yusuf Paşa da ordusuyla beraber Sofya'dan ilerlemeye başladı. Serasker Kethuda Hasan Paşa, Serdar-ı Ekrem'den aldığı takviye kuvvetlerle 30 Ağustos 1788 yılında Avusturya İmparatoru 2. Joseph'in 30 bin kişilik kuvvetiyle Tamaşvar eyaletindeki Mehadiye yakınlarında karşı karşıya geldi. Osmanlı kuvvetleri kesin bir galibiyet kazandı. 50 bin kadar kadın ve çocuk esir alındı. Avusturya İmparatoru ve ordusu Şebeş'e sığındı. Mehadiye'deki bozgundan sonra Şebeş Boğazı'nda 80 ila 100 bin civarındaki asker ve 500 top ile mevzilenen 2. Joseph Eylül ayında yeni bir muharebeye daha hazırlandı. Karanşebeş kasabası yakınlarında kamp kurdu. Avusturya ordusunun hafif süvari birliği olan Hussar Birliği keşif yapıp Osmanlı askerlerini bulmak ve istihbarat toplamak için Timiş Nehri'nin karşı kıyısına geçti. Fakat Osmanlı kuvvetlerine ait hiçbir ize rastlanmadı. Bu sırada Hussar Birliği Eflak köylüsü bir çingene kervanı ile karşılaştı. Çingeneler yanlarındaki bir araba dolusu içkiyi askerlere sattılar. Süvari Birliği kampa geri dönmedi ve bulundukları yerde dinlenip içki partisi düzenlemeyi tercih etti. Sonradan nehri geçen bir piyade kolu Süvari Birliği'nin içki partisine katılmak ve içkiyi paylaşmak istedi. Fakat Hussar askerleri teklifi kabul etmedi ve aralarında anlaşmazlık çıktı. İçkinin de etkisiyle anlaşmazlık kavgaya dönüştü, silahlar patladı. Çatışma sürerken piyadeler Hussar Birliği'ni korkutup kaçırmak amacıyla "Türkler, Türkler" diye bağırdılar. Hussar askerleri kaçmaya başlayınca bunu gören diğer askerler de aynı yola saptı. Akşam karanlığında ordunun önemli bir kısmının ana karargaha doğru dört nala geldiğini gören birlik kumandanı Osmanlı akıncılarının saldırısına uğradıklarını zannederek topçulara ateş emri verdi. Silah seslerini duyan diğer birlikler Türklerin baskın yaptığını düşündü ve herkesin kafası karışıktı. İki birlik arasında çıkan çatışma kısa sürede ordunun tamamına sıçradı. Askerler farklı etnik kökenlere mensup oldukları için birbirlerine dertlerini anlatamadılar ve çatışma büyüyerek devam etti.
Durumu düzeltmeye çalışan Avustralyalı subaylar "Durun, durun" diye bağırdılar. Fakat Almanca bilmeyen askerler bu sözleri Allah, Allah diye anlayınca işler daha da kötüleşti. Askerler de her gördüğü farklı dili konuşan birliği Türk sanarak saldırıya geçtiler. Birlikler her gördüğü gölgeyi Osmanlı askeri zannedip "Osmanlılar geliyor" nidalarıyla kendi birliklerini ateş ettiler. Avusturya ordusunda yaşanan panik ve korkuda İmparatorun casuslarının Osmanlı ordusunun çok kalabalık, yaklaşık 400 bin kadar olduğu, üç taraftan sarıldıkları, Türklerin yaptığı zafer şenliğinden büyük bir yardım aldıkları ve gerçekleştirecekleri taarruzu durdurmanın imkansız olduğunu sanmalarının meydana getirdiği moral ve maneviyat çöküntüsünün etkisi de fazla oldu. Meydana gelen kargaşa neticesinde koskoca Avusturya ordusu büyük bir bozguna uğradı. Ordunun önemli bir kısmı telef oldu, kalanlar canlarını zor kurtardılar. Ava giderken avlandılar. Daha doğrusu birbirlerini avladılar. İmparator II. Joseph bile canını zor kurtardı. Küçük bir çaydan geçerken atından düşüp sakatlandı. 2 gün sonra olay yerine gelen Osmanlı ordusu düşman tarafının verdiği 10.000 kadar ölü ve yaralı Avusturya askeriyle karşılaştı. Osmanlı ordusu daha savaş alanına gelmeden, herhangi bir çarpışma yaşamadan ve tek bir askerin burnu dahi kanamadan büyük bir zafer kazandı. Şebeş kolayca fethedildi. Ahmet Cevdet Paşa'nın ifadesiyle bu bir ilahi yardımdı, umulmayan bir hediyeydi. Böylece Avusturya ordusu kendi kendini mağlup etmiş oldu. Şebeş ve Yergöğü civarında elde edilen zaferler neticesinde Osmanlı ordusu ilaveten 1000 kadar daha esir aldı.